Hadi başla.
Evet, bugün iç çarpım uzaylarını göreceğiz. Inner product space'leri. E, burada aslında yapacağımız şey daha önce gördüğümüz inner product veya dot product'ı genelleştireceğiz. Herhangi bir reel vektör space'indeki iç çarpıma genelleştireceğiz. Ve burada genel bir vektör uzayı olacak ve skalarlarda sadece reel sayılara indirgenecek. V diyelim bir reel vektör uzayı olsun. Bu reel vektör uzayında inner product dediğimiz şey aslında bir sayı, yaptığı şey de UV vektör çiftlerini bir reel sayıya çevirmek. Şu özelliklerle çeviriyor. U, U büyük eşittir 0 oluyor. Dolayısıyla kendisiyle olan inner product'ının büyük eşittir 0 olması gerekiyor. U, U ancak ve ancak U 0 olduğunda 0 oluyor. UV ve VU çarpımları aynı olması gerekiyor. Komütatif özelliği olmalı. U artı V ile W'nun çarpımının UV çarpımı artı V W çarpımına eşit olması gerekiyor. CU vektörünün V ile inner product'ının da UV'nin inner product'ı ile C'nin çarpımı olması gerekiyor. Bunların dışında işte UCV'nin CUV olması, UCV'nin CVU olması vesaire gerekiyor. Onun dışında UV artı W'nun da gene değişme özelliği gereği UV artı UW olması gerekiyor. Şimdi daha önce tanımlamış olduğumuz iç çarpım veya dot product aslında her iki vektörü bir sayıya çeviriyor. Tabii önce bunun bu özellikleri sağladığını göstermemiz gerekiyor. Bunun detaylarına girmiyoruz. Diyelim V herhangi bir sonlu vektör uzayıysa, S'de bir baz ise bu durumda V A1 U1, A2 U2, AN UN şeklinde tanımlanırsa ve W'da B1 U1, B2 U2, BN UN şeklinde tanımlanırsa A, V virgül V eşittir. Şu şekilde tanımladığımızda bunun bir inner product olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu A ve B dot product'ı aslında bir inner product'a karşılık geliyor.
Başka bir örnekte U1, U2, U olsun, V1, V2 de V olsun. Bunun bir inner product olduğunu gösterin. Bu sefer inner product'ı şu şekilde tanımlanmış. Diyoruz ki önce UU'nun büyük eşittir 0 olması gerekiyor. Burada yerlerine koyduğumuz zaman U1 kare eksi 2 U1 U2 artı U2 kare artı 2 U2'nin karesi çıkıyor. Bu da U1 eksi U2'nin karesi artı 2 U2 karesi çıkıyor ki bu da büyük eşittir 0 oluyor. U 0 olduğunda sonuç 0 çıkıyor burada gördüğümüz gibi. Diğer özellikler için onları egzersize bırakmış durumda. Buraya geçiyoruz integralli olanı. V R2 olmak kaydıyla U, U1, U2, V, V'de V1, V2 olmak kaydıyla şu şekilde bir tanım verildiğinde bunun da inner product olduğunu gösterin diyor. Gene benzer şekilde buradaki yaptığımız şeyleri yapacağız. Önce U'ya bakacağız. U kaç çıkıyor? İşte U yaparsak mesela burada ne olur? Buradan U kare çıkar. U1, pardon, U1 V1 çıkar. Evet, U dediğimiz zaman evet U1 U2 sonuç olarak ne olacak? Şurada evet, U1'in karesi eksi U2 U1 U2 eksi U1 U2 artı 5 U1 U2 çıkacak. Pardon U2'nin karesi çıkacak. Buradan da aslında U1 eksi U2'nin karesi artı işte 4 U2 kare çıkar. O da zaten büyük eşittir 0 çıkar. Şimdi örnek 5-6'da polinomlar olduğunu düşünelim diyor. Sıfırdan 1'e kadar çarpımının integralinin de inner product olduğunu gösterin diyor. Bu da örnek 6 olarak verilmiş. Bir başka teoremimiz var. U1, U2, UN bir ordered basis olsun. Sıralı bir baz olsun sonlu uzayda. Ve bir inner product verdiğimizi düşünelim diyor. Dolayısıyla C, I, J dediğimiz şey herhangi iki U, I, J'nin çarpımı olsun. Bu durumda C'nin bir simetrik matris olduğunu gösterin. C'nin her V ve W için bir şeyi değerlendirdiğini belirleyin diyor. Burada da onun ispatını gösteriyor. Evet, bu şekilde devam edersek matrislerin dot product'ları üzerinden aslında burada inner product'ları üzerinden 3 matris cinsinden bunu hesaplayabildiğimizi söylüyor. A, I, J, N çarpı n'lik matrisse ve X, D, Y, D, N, D vektörlerse A, X ve Y'nin dot product'ı X, A transpose Y'nin dot product'ı ile aynı olmuş oluyor. Burada da diğer özelliklerini görmüş oluyoruz. Bu şekilde de ifade edebiliyoruz. Inner product, soldakinin inner product'ı sağdakinin inner product'ı ile benzer olmuş oluyor. C matrisine burada Bu S ordered basis'e göre inner product diyoruz. Onun dışında inner product matrisinin önemli bir özelliği var. U sıfır vektör olmadıkça sonra U büyüktür 0 ve X transpose C X'te her non-zero x için, her sıfır olmayan x için pozitif oluyor. Bu tarz matrislere pozitif definite matrisler adı veriyoruz. Bu pozitif definite matrislerin determinantı sıfır değil. Çünkü böyle bir durumda homojen sistemin bir non-trivial çözümü olabilir. Bu durumda CIJ bir pozitif definite matris ise C'yi aslında V'nin inner product olarak tanımlayabiliriz. Burada da onu vermiş oluyoruz. Bakın, ortada C var, diğerlerinde A'yı B, J var. Şu şekilde verdiğimiz zaman mesela x1, x2, 2, 1, 1, 2, x1, x2, bu matrisi çarptığımız zaman ne olacak? İşte sonuç 2x1 kare artı 2x1 x2 2x2'nin karesi. Bu da x1 kare artı x2 kare x1 artı x2'nin karesi olur. Bu da zaten her zaman pozitiftir. Dolayısıyla burada pozitif definite olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi reel vektör space'inde inner product tanımlı olduğunda ona inner product space diyoruz. Bu space, bu uzay eğer son boyutluysa ona Öklit uzayı adı veriyoruz. V bir inner product space ise bu durumda V'nin boyutundan, aslında reel vektör uzayında V'nin boyutundan bahsediyoruz. S de bunun bazı oluyorsa dolayısıyla bu şekilde ilerliyoruz. Inner product space'te uzunluk aslında şu şekilde ifade ediliyor. U, U'nun arasındaki inner product'ın karekökü şeklinde. U tabi sıfır vektörün uzunluğu da otomatikman sıfır olmuş oluyor. İki vektörün arasındaki açı açısından bir özellik tanımlayacağız. Cauchy-Schwarz eşitsizliği. U V arasındaki inner product aslında U'nun uzunluğuyla V'nin uzunluğunun çarpımından küçük ya da eşit olmuş oluyor. Bunun proof'una geçmiyoruz. Mesela örnek olarak verirsek U ve V'nin dot product'ı nedir? Eksi 3, 4 daha 1, eksi 6, eksi 5 olur. U'nun uzunluğu kök 14, V'nin uzunluğu kök 17. Bunların çarpımının da 5'in bunların çarpımından küçük eşit olduğunu görüyoruz. Bu şekilde aslında şöyle tanımlayabiliriz. Bunlar absolute değer olduğu için dot product'ın UV bölü UVV eksi 1 ile artı 1 arasında olacaktır. Böyle böldüğümüz zaman. Öyle bu açıya da eksi 1 ile artı 1 arasında olduğu için bunu kosinüs teta olarak ifade edebiliriz. Bu açıda U ve V vektörleri arasındaki açıya ifade etmiş oluyor.
Onun dışında üçgen eşitsizliği var vektörler için uzunluklarla ilgili. U ve V iki vektörse U artı V vektörün uzunluğu U ve V vektörlerin uzunluklarının toplamından daha küçük oluyor. Burada da proof'u var. Onun dışında şunu da gösteriyoruz. Onun dışında fonksiyonlar için de gene aynı şekilde şunu görmüştük daha önce. Ft, gt, dt'nin 0 ile 1 arasındaki integrali bunun uzunluğu çarpı bunun uzunluğundan küçük eşit oluyor. Bu aslında burada bahsettiğimiz şu Cauchy-Schwarz eşitsizliğinin örneği. Evet, buraya geçiyoruz. Şimdi onun dışında bir inner product space söz konusuysa iki vektör arasındaki uzaklık U eksi V'nin uzunluğu olarak ifade ediliyor. Şurada. Bir inner product space varsa başka bir tanım U ve V diktir. Eğer U V'nin dot product'ı sıfırsa. Mesela işte burada iki tane vektör görüyoruz. Bunları çarptığımız zaman 1 kere 0 0, 0 kere 2 0, 0 kere 3 0, 1 kere 0 0, bunların dik olduğunu görüyoruz. E, devam ediyoruz. Başka bir tanım. V bir inner product space olmak kaydıyla bir vektör kümesi ortogonaldir. Eğer herhangi iki vektör ortogonalse. Bunun dışında eğer her vektörün de uzunluğu 1 ise bu durumda sadece ortogonal olmuyor, ortonormal oluyor bu vektörler. Burada tabii eğer bir vektör non-zero vektörse bunun her zaman birim uzunluğundaki bir vektörünü elde edebiliriz. Yapmamız gereken şey sadece bu vektörün uzunluğuna bunu bölmek. Yani aslında bir normalizasyon yapmış oluyoruz. Mesela bu vektörler böyle ise 1, 0, 2, eksi 2, 0, 1, 0, 1, 0. Bunların normalize etmek için aslında uzunluklarını bulacağız. Yani bunu kök 5 olacak. 1 bölü kök 5, 2 bölü kök 5. Bu da eksi 2 bölü kök 5, 1 bölü kök 5 olacak. Bunun zaten uzunluğu 1 olduğu için orada bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Doğal natural bazlar aslında ortonormal setler. Çünkü onlar biliyoruz ki hepsi 1 0 0 0 0 1 0 0 gibi vektörler. Uzunlukları da 1, çarpımları da aslında 0 oluyor biliyoruz. Şimdi ortogonal vektörlerse inner product space'te bu durumda S linearly independent oluyor, bağımsız oluyor. Bunun teoremini geçiyoruz. O example 14'e geçtik. Evet, bu şekilde aslında inner product space'leri de tanımlamış olduk. Şimdi bir sonraki konuya geçersek Gram Schmidt Process. Burada Gram Schmidt Process'te her Öklit uzayında bir baz elde edebiliriz ki öyle ki S bir ortonormal set, yani hem ortogonal hem de uzunlukları bir olan bir vektör kümesi belirleyebiliriz diyoruz. Bu baza ortonormal baz adı veriyoruz ve Bu metoda da Gram Schmidt process adını veriyoruz. İşte burada mesela U1, U2, UN bir baz oluşturuyorsa V'de herhangi bir vektörse bu şekilde ifade edebiliyoruz. Şimdi teorem diyor ki U1, U2, UN ortonormal bazsa ve V'de herhangi bir vektörse bu durumda V vektörünü aslında bunlar cinsinden ifade edebiliyoruz diyoruz. Mesela U1, U2 bir bazsa şurada, o zaman S diye bir vektör veriyorsak bu da bu cinsinden ifade edilebilir. Yaptığımız şey aslında bunları yazmak. Sonra da C1, U1, C2, U2, C3, U3, 3, 4, 5'i elde etmek, elde edecek şekilde. Sonra da bunu denklem sistemi olarak yazıp çözdüğümüz zaman 1, 0, 7 olduğunu buluyoruz. Şimdi diyor ki Gram Schmidt Process V bir inner product space ise V'de W'da V'nin m boyutlu bir alt uzayıysa bu durumda bir ortonormal basis vardır ki bu W1, W2, WM ve V W şeklinde ifade edebiliriz. Burada bir constructive proof yapıyor. Bu proof'u anlatmayacağız ama örneklerde aslında bunu görüyor olacağız. Çünkü aslında bize Gram Schmidt process'le vektörleri elde ediyor olacağız. Şimdi burada işte V1 vektörünü veriyoruz. Sonra V2 vektörünü V1 vektörü cinsinden ifade ediyoruz. Sonra V3 vektörünü V1 ve V2 vektörleri cinsinden ifade ediyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Yani tek tek bütün bu vektörleri buluyoruz. Şimdi mesela bir örnekle başlayalım. Diyelim R4'te W bir subspace olsun. U1, U2 ve U3'te böyle olsun. Şimdi bunu ortonormal base'e dönüştürün diyor. Bunlar tabii normal değiller. Uzunlukları bir değil. Bakalım ortonormal base'e nasıl yapacağız? Önce birinci vektörü seçiyoruz şurada. Sonra şunu elde ediyoruz. Yani U2 dediğimiz şu koyduk. U2 ile V1 arasındaki dot product bölü V1 ile V1 arasındaki dot product çarpı V1. Bunu yazıyoruz. İşte U2 ile V1 arasındaki şey, yani bununla bunun arasındaki uzaklığı hesaplıyoruz. İşte eksi 1, eksi 2 oluyor. Sonra V1 ile V1 arasındaki uzaklık, o da 3 oluyor. Bunları yerine yazıyoruz. Sonuç bu çıkıyor. Bunu 3 ile çarparak aslında bir görüntü güzel olsun diyoruz. Sonra V2'yi bulmaya çalışıyoruz. V2 içinde Bunu V2 olarak biliyoruz. Bunu V2'yi V3 için kullanacağız. Yapacağımız şey aslında şu bu sefer. Yani her vektörü diğer vektörler uzunlukları veya işte uzaklıkları cinsinden ifade ediyoruz. Bunları yerine koyduğumuz zaman işte U3 V1, V1 V1, U3 V2, V2 V2, bunları koyduğumuz zaman da bu vektörü elde ediyoruz. Sonuç olarak da bunu da 5 ile çarptığımız zaman şu vektörü elde ediyoruz. Dolayısıyla bu 3 vektörü de aldığımız zaman bunu elde etmiş oluyoruz. Mesela bu ikisini çarparsak 0 çıkıyor. Bu ikisini çarparsak 4, 6 daha 10, eksi 9, eksi 1, eksi 10, gene 0 çıkıyor. Dolayısıyla bu şekilde vektörleri elde etmiş oluyoruz. Her vektörü ama uzunluğuna bölerek normalize etmemiz lazım. Dolayısıyla bunu normalize ettiğimiz zaman 1 bölü kök 3, 1 bölü kök 3, 1 bölü kök 3. Bunu böldüğümüz zaman bu çıkıyor bunu. Dolayısıyla her biri artık bir uzunluğunda, aynı zamanda birbirleriyle çarpımları da 0. Dolayısıyla ortonormal bir basis oluşturmuş oluyor. Şimdi başka bir örnekte, başka bir teoremde diyor ki V bir n boyutlu öklit uzayı olsun ve S'de U1, U2, UN bir ortonormal base olsun. Bu durumda V, A1, U1, A2, U2, AN, UN ve W'de B1, B2, B1, BN ise VW'nun dot product'ı A1, V1, A2, B2, AN, VN'dir diyor. Dolayısıyla buradan neleri görüyoruz? Diyelim öklit uzayımız var. Standart V'de böyle bir subspace'i. Bunda U vektörünü böyle ifade edebildiğimiz için aslında U vektörünün gösterimi 2 1'e dönüşmüş oluyor. Bunun uzunluğu da kök 50 oluyor. S'ye göre bunun uzunluğunu bulmak için de U'nun uzunluğunu kök 5 olarak veriyoruz şuradan. Ama önce transform etmiş olacağız. Gram Schmidt Process'le bunun bir ortogonal basis'inin bu olduğunu belirliyoruz. Sonra da bunun da bir ortogonal işte 6 ile çarparak bunu elde ediyoruz. Sonra da bunları uzunluklarının kareköküne bölerek, mesela burada 6, burada 66, karekök 66 koyarak ortonormal basis'i bulmuş oluyoruz. Evet. Şimdi bir sonraki alt konuyla devam edersek, daha önce LU factorization'ı görmüştük. Bu LU factorization aslında lineer sistemleri çözmek için iyi bir yöntemdi. Şimdi başka bir faktorizasyonda QR faktorizasyonu eigenvalue'ları bulmak için veya lineer sistemleri çözmek için kullanılan bir yöntem. A m çarpı n'lik matris olsun. Bu linear independent sütunları olan. Bu durumda A Q çarpı R şeklinde bir matris olarak ifade edilebilir. M çarpı N matris ortonormal basis ve R de N çarpı N upper triangular matris. Böyle bir şekilde gösterebiliyoruz.
Bunun proof'unda da gene konstruktif bir proof var. Örnekler üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi önce bu şu matrisin QR faktörizasyonunu istiyor. Önce bunun U1, U2, U3 olduğundan emin olalım. Örnek example'da. Evet. Bunları işte normalizasyon yaptığımız zaman bu ortonormal basis oluyor. Sonra da bunu alıyoruz. Burada yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra da R tarafında da diğer matris geliyor ki burada da işte gördük. E, bunu çarptığımız zaman A'nın Q çarpı R olduğunu gösteriyoruz. Evet, QR faktörizasyonu ile birlikte bu kısmı da tamamlamış olduk.